Gyruslar burada çok net görünmese de anlatıyoruz. Şurada gyrus centralis varmış. Bunlar çok net değil. Sulcus centralis var. Sulcus precentralis var. Sulcus postcentralis, gyrus precentralis, gyrus postcentralis. Daha sonra şu iç taraflara bakalım. Şurada neydi? Sulcus corpus callosi. Şurada gyrus cinguli, sulcus cinguli. Daha sonra sulcus cinguli şu en uçta sulcus marginalis. Şu ortada sulcus paracentralis. Şurada lobus paracentralis. Daha sonra şuradan gelen yapı sulcus parieto-occipitalis. Şurası sulcus calcarinus. Burası lobus lingula. Şurası cuneus. Şurada precuneus. Daha sonra şuradaki yapının adı, bir dakika düşüneyim bir dakika. Ha, sulcus collateral. Hayır. Rectus mu? Ha. Şurası sulcus rectus. Şurası da sulcus orbitalis. Ha, gyrus. Gyrus. Gyrus rectus, gyrus orbitalis. Daha sonra başka bir dakika. Calcarinus dedik. Ha. Şimdi şurada alt tarafın iç yapısına bakıyoruz. Şurası hipokampus. Şurası hipokampus, şurası plexus choroideus. Şurası da dentatus. Şu sarı şey dentatus. Bir dakika bekle bakalım başka var mıydı? Parasentral. Şurada bir dakika. Begüm şurayı söyler misin?